Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size canlı çiçeklerden yaptığım küpelerimi kalıplardan çıkaracağım adlı videoyu çekiyorum. Hemen kısa bir bilgilendirme yapmak istedim. Masanın üzeri yine e, çarşamba pazarı gibi masayı kurtaramadık. Size bahsetmiştim daha önce. Masayı kurtarma operasyonlarımız ama bir türlü kurtaramadık. Bu sefer kuruttuğum çiçekleri ayrı ayrı e, bardaklara koydum. Hep karışıyordu ve bir tekini yaptığım küpenin diğer tekini yapmak için <laughs> o çiçeği arayıp duruyordum. En sonunda hepsini ayrı ayrı böldüm. Şimdi geçen yaptığım çiçekleri kalıplarından biraz çıkaracağım. Bakacağım ne haldeler. Bu arada yeni projelerimizde yengeç bacaklarından da küpe ve takı ya da bardak altlığı gibi şeyler yapacağım. Onu planlıyoruz. Bir tane şurada çekirgeden yaptığımız bir bardak altlığı var. Bu daha düzeltilecek, boyanacak vesaire. Ee, böyle bir şey oldu. <laughs> Yani onu anlatmak istedim. Öyle şeyler düşünüyoruz. Komşumun verdiği dantellerden de takılar <laughs> yapacağız. Ee, tepsi yapacağız belki. Birçok şey yapılabilir. Yani yaptıkça da farklı şeyler çıkıyor. Sonu gelmiyor asla. Ee, ben şimdiki yaptıklarımı size göstermek istiyorum kısaca. Ondan sonra tekrar epoksiye yeniden başlayacağım. Yeni modeller düşündüm kafamda. Onları yapacağım. Biraz daha küpelerin mesela şu şekilde göstereyim. Papatyadan hatta çıkartalım beraber kalıbından. Bu daha temizlenecek. Gravür yapacağım kenarına. Mesela şu şekilde bir papatya küpe yaptım ama daha şeffaf bir desen kullandım. Bunun arka fonunu daha koyu yapacağım. O yüzden çiçek daha da ön plana çıkacak. O şekilde bir şeyler düşünüyorum. Mesela deniz kabuklarının içerisine şu şekilde yine deniz kabuğu koyarak küpe modellerimiz geliyor. Şöyle birkaç örnek göstereceğim size. Simli, deniz kabuklu, çiçekli, gerçek çiçeklerden ve bizzat elimize topladığımız deniz kabuklarından yapılmış küpeler olacak. Şurada birkaç tane çıkartmıştım. O örnekleri de size göstereyim. Daha sonra işleme başlayacağım. <laughs> Ya da şöyle tek tek göstereyim. Bunları metal çerçeve içerisine yaptım. Kalıplardan ziyade. Şu şekilde mesela bu içerisinde duran uzun uzun çiçekleri <laughs> ben aslında çiçek olarak kurutmak amacında olmuştum ama o kuruduktan sonra böyle tel tel çıktı ve farklı bir model oluşturdu. Hangi çiçekten nasıl bir şey çıkacağını tahmin edemiyorsunuz. Mesela muz kuruttum. Şu şekilde kırmızı biberleri de buradan aşkım kapışma. <laughs> Buradan <laughs> aşkım kapışma, kapışma <laughs> sesleniyorum. Onun için de kırmızı biberli küpe yapıyorum.
Muzlardan yapacağım. <laughs> Biraz manidar oldu. İncir kurutuyorum şu an. İncirlerden yapacağım. Hani kuru meyveyi direkt almaktansa her şeyi tamamen kendi elimle yapmak hoşuma gidiyor. Kendin kurutup kendin yapmak, kendin saklamak vesaire. Onlardan yapacağım. Daha sonra aklımızda e, ne vardı size yine örneklerden göstereyim. Şunların hangisinden hangisinden çıkartalım. Bunları artık bugün çıkartmam lazım zaten. Şöyle farklı farklı modellerde ayın biraz dışına taşmış şeydi. Onları temizlenecek hep. Bunlar da ay modellerinden yaptım. Ee, yeni fikirlerimizden birkaç örnek söyleyecektim. Burada renkli pigmentlerim var. Bakır rengi kullanacağım bugün. Altına biraz siyah kullanacağım. Canlı yeni çiçeklerim, güllerim burada beni bekliyor kurumuş vaziyette. Bunları direkt gül şeklinde yapıyorum biliyorsunuz. Hani hiç kalıba koymadan. Şuradan da küçük bir örnek göstereyim. Burada bir sürü yapılmış <laughs> canlı çiçekten e, takılar var. Onları biraz eleyeceğim. Şöyle gülden çok güzel değil mi? Ben çok seviyorum. Böyle bir pembe ya da beyaz bir elbisenin üstüne çok güzel olmaz mı? Toka da yapılabilir aslında. Birçok şey yapılabilir. Onları yavaş yavaş ilerleteceğiz. Ee, birkaç fikrim daha var orada <laughs> bana bakıyor ama onları daha sonra başka videoda anlatacağım size. Şunları da kalıplardan birkaç çıkartayım. Göstereyim. Mesela şöyle daha papatyalar. Bunlar papatya çayı yapmak için <laughs> almıştık ama kendileri şu an <laughs> küpe oldular. Mesela e, sodaya koymak için şöyle güller almıştık daha önce. Bunlar da artık benim elime geçti. Soda unutsun artık, böyle bir çiçek yok. Şöyle çiçeklerim var. Böyle istediğiniz çiçekler olduğu takdirde hani hatırası olan çiçekleri atmamak adına mesela şöyle begonvillerimi de göstereyim. Bunları daha yapacağım. Bunlar daha tam olarak bitmedi. Simli pigmentli e, üzerine reçine de sürüyorum. Daha da güzel parlıyorlar. Bunları yavaş yavaş bu taraf, bir tarafları oldu. Diğer taraflarını da yapacağım. Daha sonra üzerine e, bazı fikirlerim var. Bir şeyler daha ekleyip. Yani şu ilk göz ağrılarımdan onu da göstereyim. Fatma Gül çiçeğiydi yanlış hatırlamıyorsam. Çiçekleri öğreniyorum bu sayede. Şöyle.
Bunlar çok güzel olmamış. Şimdi ilk denediklerimizdendi ve ilk çok hoşuma gidenlerdendi. Ee, o yüzden onu kutuda saklıyorum. <laughs> Birkaç böyle favorim var. Onları galiba satamayacağım. Arkadaşlar hiç istemeyin. Şu diğer kalıplarımı da çıkaracağım. Daha sonra ben tekrardan yeniden epoksi yapmaya geçeceğim. Epoksi yaparken çok çekim yapamıyorum. O maskeli <laughs> hallerimle, epoksiyle, reçineyle cebelleşirken çok çekim yapamıyorum. Dediğim gibi bu etrafı temizlenecek kalpli küpelerimiz. Bunları düzelteceğiz. Bugün yavaş yavaş değil, hızlı hızlı, acelemiz var çünkü. Ee, bugün de masayı kurtaramayacağız. Buradan onu anlıyorum. Şöyle bir bakıyorum. Bugün bitmez. <laughs> Bir sonraki videoda yine masa kurtarma operasyonumuza devam ederiz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.